Aşağıdaki makara sistemleri ile özdeş yükler aynı yüksekliğe kadar yükseltiliyor. Bu düzenekler ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Yüklerimiz özdeş, her birinin ağırlığını P kadar diyebiliriz. Ve burada baktığımızda yüklerimizin aynı yüksekliğe kadar çıktığı söylenmiş. Her birinin H kadar yükseldiğini söyleyebiliriz. Hangileri doğrudur diye sorulmuştu. 1. Birinci düzenekteki sabit makara sayısı ikinci düzenekteki sabit makara sayısından daha azdır. Birinci düzenekteki sabit makara sayısına baktığımızda 1 adettir. Diğeri hareketli makaradır. İkinci düzenekte sabit makaramız 1 adet burada. Merkezinden duvara sabitlenmiş yine bir adet daha var. 2 oldu. Ve burada da altta tabana sabitlenmiş olan bir adet daha var. Yani ikinci düzenekte 3 adet sabit makaramız var. Birinci düzenekteki sabit makara sayısı ikinci düzenekteki sabit makara sayısından daha azdır. Doğrudur. Birinci düzenekte 1 adet, ikinci düzenekte 3 adet vardır. 2. Düzeneklerdeki kuvvetlerin büyüklük ilişkisi F2 büyük F1 şeklindedir. Hareketli makara sayısı arttıkça aynı ağırlıktaki yükü kaldırması için onu dengelemesi için gerekli olan kuvvet değerim de daha azalacaktır. Ve birinci düzeneye baktığımızda hareketli makara sayısı daha fazladır. Bu nedenle daha az kuvvetle bu işi yapacaktır. Yani kuvvet kazancı olmuştur. Ve F1'nin F2'den daha küçük olduğunu söyleyebiliriz. F1 küçüktür F2'dir. Birinci düzenekteki kuvvet kazancı 2'ye göre daha fazladır. Çünkü hareketli makara sayısı 2'de yok, 1'de vardır. 1'de daha fazladır. Bu nedenle ikinci ifademiz doğru olacak. 3. Birinci düzenekteki ipin çekilme miktarı ikinci düzenekteki ipin çekilme miktarından fazladır. Birinci düzenekte daha az kuvvet uygulandığından dolayı yoldan daha fazla kayıp gerçekleşecektir. Yani kuvvet kazancı daha fazla olduğu için birinci düzenekte yoldan kayıp da daha fazla olacaktır. O nedenle birinci düzenekteki ipin çekilme miktarı 2'ye göre daha fazladır diyebiliriz. Cevabımız D şıkkıdır.